Tatlı Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ağızda dağılan ve görüntüsüyle büyüleyen istiridye kurabiye tarifi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce bir yumurtayı kaba alalım. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı pudra şekerini katalım ve karıştıralım. İçine isteğe göre fındık katabilirsiniz. Fındığı da kattıktan sonra yüz yirmi beş gram margarin ve iki buçuk su bardağı un katalım. Hemen ardından bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da katalım ve yoğurmaya başlayalım. Hamur kulak memesi kıvamına gelince oldu demektir. Şimdi şekil verme aşamasına geçelim. Hamurumuzdan çok büyük olmayacak şekilde bir parça alıp yuvarlıyoruz ve üstüne bastırıyoruz. Daha sonra çay bardağı yardımıyla oval şekillerde çizikler atıyor, atıyoruz. Hepsi bu kadar. Tepside görünüş de bu şekilde. Hamur bitesiye kadar bu işlemi yapıyoruz. yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika pişiriyoruz sonrasında. Burada da gördüğünüz gibi diğer hamurları da yapıyorum. Ben de toplamda iki tepsi olacak şekilde kurabiye çıktı.
Öncesinde de söylediğim gibi yüz seksen derecelik fırında on on beş dakika pişirmeye yolluyoruz. Süslemek için bir paket sütlü çikolatayı eritiyorum ve kurabiyeyi hafif içine sokarak süslüyorum. İstiridye kurabiye tarifimiz bu kadardı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve diğer tariflerime bakmayı unutmayın.